Stonehenge'in ötesinde. En eski tapınak Göbekli Tepe ve diğer antik keşifler. Dünya üzerindeki en eski megalitik yapılar, tarih öncesi insanların gökyüzüne ve yerçekimine meydan okuyan muhteşem taş anıtlarıdır. Stonehenge gibi tanıdık isimler aklınıza gelebilir. Ancak aslında dünyada şaşırtıcı derecede yaygındırlar. Peki hangisi en eskisidir? Göbekli Tepe, Türkiye'de bulunan ve yaklaşık on bir bin beş yüz yıl öncesine dayanan devasa sütunlarıyla bilinen bir kazı alanıdır. Bu antik tapınağın daha önce düşünülenin ötesinde, altında gizemli geometrik desenlere sahip bir kompleks olduğu ortaya çıktı. Bu, tarımın henüz olmadığı bir dönemde yapılmış olmasıyla daha da şaşırtıcıdır. Nabta Playa, Mısır'ın güneyinde bulunan, dünyanın bilinen en eski taş çemberlerinden biridir. Yaklaşık yedi bin yıl önce yapılmış olan bu yapılar, güneşin hareketini izlemek ve muson yağmurlarının gelişini tahmin etmek için kullanılmış olabilir. Peru'nun Callacpuma bölgesindeki megalitler, modern Peru'da Stonehenge'in inşa edildiği dönemde yapılmıştır. Bu dairesel yapılar törensel öneme sahip olabilir ve milattan önce bin sekiz yüz doksan ile milattan önce dokuz yüz ile iki yüz yılları arasında kullanılmış olabilir. Bu megalitik yapılar, insanlığın derin tarihini yansıtan etkileyici anıtlardır. Tarih öncesi insanların nasıl bu karmaşık yapıları inşa ettiği hala bir sır olarak kalsa da, bu yapılar insanlığın yaratıcılığının ve bilgeliğinin bir ifadesi olmasıyla birlikte neden yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.